Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DLive'da mobil yayın nasıl açılır onu size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bu serilerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Desteğe ihtiyacım var lütfen. Şimdi başlayalım. İlk önce Chrome'umuza giriyoruz. Buraya DLive yazıyoruz. DLive. Gördüğünüz gibi yazdık. Şimdi DLive'a girdiğimiz zaman biraz bekleyeceğiz. Normal DLive atacak. Bekleyin. Yukarıda üç nokta var gördüğünüz gibi. Buradan masa üstü sitesi var en altta. Ona tıkladığımızda gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Karşınıza böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi biraz bekleyin. Şurada bir şey çıkacak. Şöyle geleceksiniz. Bekleyin. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu köşede şu e, profil resminin sol tarafında bir şey var. Ona basacaksınız. E, kamera. Şuna basacaksınız. Bastınız. Sizi böyle bir yere atacak. Bu mesela bakın ne yazalım yazmışım ben. Bakın bağış yayını DLive. Gördüğünüz gibi. Mesela Türkçe mi, şey mi? Mesela chatting mi? İstediğiniz her şey. Mesela e, her şey var burada. Mesela ne yazalım? Mesela Gro A A olmadı. Neyse, bir sürü oyun var. Bakın ç chatting yazacağım. Gördüğünüz gibi bir sürü şey var böyle chatting. İstediğiniz oyun yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şunu çekelim şöyle. Buradan resim seçiyorsunuz ama isterseniz resim, resim koyabilirsiniz. Ha, şimdi bunlar önemli değil. Şurada kaydet butonu var değil mi? Onun sağında kodlayıcı sunucu bilgileri var. Ona basıyorsunuz. Buna bastığınızda sunucu U R L'sini tekrar oluştura basıyorsunuz. Bastınız. İlk baştakini kopyalıyorsunuz. Kopyaladık. Tamam. Kopyaladım. Bir daha yapayım. Heh, tamam. Şimdi çıkıyorsunuz. Streamlabs'a giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi giriyor. Yayın gitti mi? Gitmedi.
Evet. Gördüğünüz gibi arkada Other Platforms gidiyor. Şimdi bunu ilk üstte R T M P Only'ye yapıştırıyorsunuz. Şimdi çıkıyorsunuz. Chrome'a giriyorsunuz. Şimdi yayın anahtarı yazıyor gördüğünüz gibi burada. O yayın anahtarını da kopyalıyorsunuz. Şöyle. Kaç defa basayım çünkü fazla. Şöyle yapıyorsunuz. Sonra onu da Stream Key var şurada gördüğünüz gibi. Ona yapıştırıyorsunuz. Bitti. Sonra Continue'ye basıyorsunuz. Enable buna bastığınızda izin ver, izin ver, izin ver. Şimdi girecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi size kamerayı nasıl açtığınızı göstereceğim. En solda editör var. Editöre bastığınızda artıya basıyorsunuz. Sonra aç kamera var. Buna bastığınızda gördüğünüz gibi kamera açık şimdi. Kamera açtı. Gördüğünüz gibi kamera açtı. Arkadaşlar şu ortada kırmızı şeye bastığınız an yayın başlıyor. Arkadaşlar e, bu videomuz bu kadardı. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kamera şey aşağıdan videomuza like atıp beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.